Şimdi çok hızlı bir makyaj yapacağım. Beni dansta yirmi yaşında falan zannediyormuş arkadaşlarım ilk tanıştıklarında benimle. yirmi üç yaşındayım <laughs> ve hani ben de aslında yirmi gibi hissediyorum. Onlar da bunu diyor yani, hiç zaten belli olmuyor.
Bluetooth mode.
Hiç belli olmuyor diyorlar. Elektrik gitti geldi. Şimdi biraz allık sürelim. Biraz daha sürelim. Vallahi çok kaçırınca hiç dağıtamıyorum. O yüzden küçük küçük sürüyorum. Birazcık highlighter. Neredeyse bitmekte olan ama asla da bitmeyen o highlighter'ım. Ya bugün o kadar çok taş takmak istedim ki. Taşlarımı bulamadım ama şöyle yıldız buldum. Ve takmak istedim. <laughs> Tatlı oldu inşallah. <laughs> Çok fazla yıldız var üstümde. Bu yıldız, bu yıldız, bunun yıldız. Kolye zincirinin kendisi yıldız. O kadarım yıldız. Yıldız teknikte okuyorum. <laughs> Bu kalemi çok seviyorum. sıfır bir E üç. Ama reklam gibi oldu böyle de ama değil yani. Yani o kadar doğal ki hani sen kendi dudağınmış gibi duruyor. Dudak kalemindense. Ama kolay siliniyor yani. Çok kalıcı olduğunu söyleyemem. Bir de tint süreceğim. Bunu da çok seviyorum. Zaten bitmiş. O yüzden yenisini aldım. Bunu mu alsam yanıma yoksa bu? Ama hala var. Var ya. Bunu kullanayım arkadaşlar.
Evet, böyle bir şey oldu. Tam bir dans kombini olduğunu inanıyorum. Ee, umarım güzeldir.
Sol ayağımı bunu çekiyorum. Sağ elimle bir tane vurdum. Ve bu ve içeri baktım. Çektim. İçeri baktım. Çektim.
Vur. Dön. Yes. Ama bunun çok bum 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 gibi olmaması lazım. Bir tık daha çevir yani. Dön ve dön ve. Sadece döndüğünde kolun yine böyle kalsın. Okay? İki, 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 bum, e, bum, e. İmi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, üç, dört, beş, altı. Sağ ayağımı çek, bırak yapıyorum, solu çek, bırak. Ama bunu yaparken önce bir üst vücudundan hafif aldım, bıraktım, aldım, bıraktım. Bu, iki, bu, iki, bu, iki, bu, iki. Sağ dön, bırak, sol dön, bırak. Sol kolum burada. İçeri, dışarı. Yes. Bu, bu. İki, iki. Sol, sağ. Sol, sağ. Yes. Kollar düz. Sağ. Sonra solu sağ yanına alıyorum. Bu, bu. Devam. Ee, evde body roll çalışmanızı istiyorum. Body roll şu. Tamam mı buraya? Sonra kafamı buradan ayırıyorum. Sonra göğsümü, sonra pelvis, sonra vum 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 vum. Tek tek tekrar düz hale alıyorum. Şu harekete oturun. Tamam mı? Ben böyle bum, dön, bum, ha, bum. Şimdi body, body, sol, sağ, bum, bum. Sola giderken ortada kalıyorum. Bum, bum, bum. Yap. Bir de ters söyleyeyim.
Oh Allah'ım.
Gelmiyor ya.
Ben de bunu çekmek istiyorum.
Arkadaşlar yanıyoruz ve tek çaremiz burası.
O da hiçbir etkisi yok.
Hava istiyorum.
Böyle bir şeyler böyle araba, araba maraba sürüyorlar.
Biz bugün Dardanel'de menü aldık. Onu yiyeceğiz. Burayı seviyoruz. <laughs> E, çünkü fiyatı uygun geliyor ve lezzetli.
Ve boş.
Ve ne? Boş, evet, evet, hiç kalabalık değil.
Boş. Yanımızda Popeyes var.
Bak ben sosyal anksiyete.
Göt göte oturuyorlar.
E, burası zaten boş olduğunu, aslında boş değil ama sakin.
Boş aşkım yani Popeyes'e göre.
Bak şimdi masaların hepsi dolu. Mekan küçük ama.
Yanımız boş. Şurada bir boş.
Mekan küçük olduğu için çok kalabalık olmuyor tabii.
Ha.
Yani reklam değil bu. Niye bu kadar reklam gibi övdüm bilmiyorum. <laughs> Ama tavsiye.
Of, çok güzel girişimci fikirlerimiz var inşallah.
Gelecek yakında inşallah olacak.
<laughs> Boyama yaptığımız videoda sen diyorsun ki e, gelecek inşallah güzel fikirlerimiz var diyorsun. Ardından kamerayı alıyoruz.
Hmm.
Evet.
Ne yani şu an yemek
Ay dans çok güzeldi arkadaşlar. Dans. İnşallah bir sonraki seviyeye geçerim. Bence geçeceğim, sınıf çok kalabalıklaşmış çünkü.
seçimler ne,
Bence bizi geçirecekler.
ne zaman geçiliyor?
Cuma.
Haftaya cuma. O gün belli mi oluyor yoksa o gün cuma gecesi sen hadi gel yarın dans et diğer sınıfta.
Gecesinde belli olacak. Evet.
Hmm.
O yüzden cumartesi mi gideceğim, pazar mı belli değil haftaya.
Hmm.
Ama ben içime cumartesi doğdu. İşte beni bir tane çocuk şeye benzetiyor. Sude Belkıs'a. Sürekli bana şey diyor. E, Neslihan Neslihan diyor. O da Sude Belkıs'ın canlandırdığı bir karaktermiş. E, sonra işte dans ettim bitti, bana diyor ki Neslihan sen geçtin geçtin yaptı böyle.
Hmm. Evet. Hayırlısı olsun.
<laughs> Lab, Lab'da o gün bayağı konular konuştuk işte. Ben hocalara şey sordum. Hocam şu an lisansa dönseniz neyi farklı yapardınız falan dedim.
Tamam.
Bir tanesi ortalamamı işte yüksek tutardım dedi. Diğeri dedi ki çok iyi yerlerde staj yapardım dedi.
Hmm.
Yani öyle geçiştirmezdim dedi. Ve benim aklıma şu geldi. Ben sırf mezuniyetim gecikmesin diye böyle çok ilgi alanım olmayan bir yerde, iyi de olmayan bir yerde staj yaptım. Şimdi ALES yüzünden gecikecekse yani çok saçma olacak.
Ya ama sen o staj yaparken ALES olay yoktu kafanda. Denk geldi çünkü.
Aşkım vardı. O zaman da başvurmuştum. Ama çalışmadım. Ha, diyelim ki ben yine gireceğim bu arada yüksek lisans sınavına. Belki de şey, geçiş sınavı mı iyi geçecek bilemeyiz.
Ha.
Ortalamam da çünkü iyi. Uzun dönem staj yaparım.
Ha, gönüllü.
Ya da bir işe girerim. Gönüllü değil canım. Daha az maaşlı.
Uzun dönem. Aynen aynen anladım.
Ya da direkt iş başvurusu yaparım alırlarsa. <laughs>
Ki vallahi ne güzel olur ya. Ya o süreç işte bu. Ya şöyle şu an. Her yere budaklanıyor, dallanıyor böyle.
Evet. Ya beni ne olurdu influencer yapsaydınız. <laughs>
Niye kızıyorsun?
Influencer değil de işte YouTuber. Yani, yani neyse. Ben video çekiyorum, ben daha ne yapayım? Biz iş fikrimize dönelim. <laughs> Bize eldiven kaptı.
Vallahi çaldım ya.
Hijyen önemli. Aşkım bu hafta ben çok eldiven taktım. Bu hamsili bir şeymiş.
Hı.
Bu da Poseidon diye bir şey herhalde.
Seni video çekiyorum. Göster videoya. Ay ben L C Waikiki Home'un e, ürünlerini çok seviyorum. Bakayım ne bir şey var mı? Burada var mı bilmiyorum ama.
Bakalım bakalım. Depo değil ya böyle. Anlıyor musun?
Yok, labda bir tane kimyasal dökülmüş. Ben onun kokusunu da almadım.
Olabilir. Ben bilmiyorum. Belki ben duyarlıyım.
Ay benim o zaman ses ve doku hassasiyetim çok ya.
Hı.
Koku hassasiyetim azalmış.
İyi ki yok.
Tamam, arabalara bak sen. Hot Wheels bakıyor ya. Oh my god. Çok güzel. Ay bu çok güzelmiş. Bayıldım. Oh my god. Bu ne? Çok güzel. Bu ne? Çok tatlı. Süper minnoş. Okulum be. Ne geldi bana. Şu anda bir tane patent alma konferansına gidiyorum. Çünkü bizim projemize de patent almak istiyorduk. Hani bu konularda bilgi sahibi olursam iyi olur diye katılayım dedim. Ay nasıl kurumuşlar. Çok yoruldum ve ne yaptığımı göstereceğim. Bir de bu var.
Niye olur gibi oldu bu anlamadım. Beş yıl.
Yine de Başıma ben ölürüm, yapamam. Şimdi bana yeni bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşk
Dediğim gibi eski sevgililere bir mesajdır bu şarkı.
Kimse bilmesin nerede olduğumu.
Hayat yine sihirli lambayı ben sattım gittim.
O zaman öyle miydi? Bilmiyorum. Sanki dokunulmazdı çocukken. Ağlama. Yalnızlık yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme, nöbette bekliyorum, bekliyorum.
Hadi gelin üstüme, korkuyorum. Bulutlar yüklü hayatı, hayata üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayız. Nihayet. Hadi gelin üstüme, korkuyorum. Bulutlar yüklü hayatı, hayata üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayım. Nihayet.